Merhabalar, günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Ukrayna'ya teslim edilen bazı tank savarların kara borsa aracılığıyla Hamas'a bağlı grupların eline geçtiği ifade ediliyor. Javelin'den çeşitli tank savarlara kadar birçok sistemin Hamas'a Ukrayna'daki gruplar tarafından teslim edildiği ifade edilirken muhtemelen Lübnan'a, Lübnan üzerinden de Hamas'a bu silahlar teslim edilmiş durumda. Yine Ukrayna demişken Ukrayna Özel İstihbarat tarafından yeni bir video paylaşılıyor. Donetsk Oblast'ında Rusya'nın Zoopark karşı batarya radarının HIMARS saldırısıyla vurulduğu duyuruldu. İki gün önce yayınladığımız haberde Güney Kıbrıs Rum yönetimine Almanya'dan özel birliklerin gittiğini söylemiştik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin işgalindeki bölgelere Alman özel kuvvetlerin gitmesine tepki göstererek Kıbrıs Cumhuriyeti'nin garantörü olan Türkiye'de ortağı olan bizim iznimiz ve onayımız olmadan yabancı askerlerin adaya gelmesi uluslararası anlaşmalara aykırıdır açıklamasını yapıyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Hama'nın kuzeybatı kırsalında Curin'de rejimin mevzisi Suriye Milli Ordusu tarafından Zavam isimli füzelerle vuruluyor. Suriye'de Rümeylan petrol sahalarındaki terörist Ahmet İbrahim konuştu. Türkiye'nin petrol sahalarına ve Y P G kontrolündeki diğer altyapılara yönelik hava operasyonlarının şimdilik bir milyar dolardan daha fazla zarara yol açtığı duyuruldu. Bu arada ülkemiz Türkiye Ekim ayında dördüncü kez sevkiyat yapıyor. Ülkemiz Putin Erdoğan bölgesinin ifadesini kullanmışlar. Yani İdlib'e yönelik dördüncü konvoyları yollamış durumda. Bir taraftan da Karadeniz'de gerilim devam ediyor. Rusya'nın Karadeniz filosu sualtı sabotaj kuvvetlerinin olası saldırısını püskürttüğünü duyurdu. Sivastopol'un sözde valisi işgalci Mihail Razvozhayev tarafından bu açıklama yapılıyor. Kendisi bu açıklamaları Ukrayna'ya karşı yapıyor. Yine Moğolistan'la ve Rusya'dan ortak açıklama geldi. Rusya'nın Moğolistan'da çok sayıda düşük güçlü nükleer enerji santrali kurmaya hazır olduğu duyuruldu. Moğolistan'la Rusya arasında enerji alanında işbirliği, özellikle nükleer anlamda işbirliği yapılacak. Bu proje için şimdiden büyük umutlar görüyoruz açıklaması yapılırken, bilindiği gibi Paris İklim Anlaşması'na imza atan ülkelerde nükleer enerji düşük emisyonlu olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Moğolistan bu fikre sıcak baktı. Rusya'nın Merkez Askeri Bölgesi askerleri Ukrayna insansız hava araçlarını ele geçirdiklerini ve bazılarını fabrikaya yollayarak tersine mühendislik yöntemiyle incelediklerini ifade ediyor. Yine Rusya'nın savaşta hasar gören İ H A'ları da bu fabrikaya giderek bu fabrikada tamir ediliyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu konuştu. Kendisi şunları söylüyor. Sözde özel harekat bölgesinde Rus Silahlı Kuvvetleri'nin günde on beş bin tona kadar malzeme tükettiği duyuruldu. Bu malzemeler listesinde yakıt ve mühimmatın yer aldığı da duyurulurken Günde on bine kadar, bazen de günde on beş bine kadar çeşitli malzeme, özellikle yakıt tüketiyoruz. Rusya Ulusal Savunma Yönetim Merkezi'nde Sergey Shoigu bu açıklamayı yapıyor. Yine askerlere günde bir buçuk ton içme suyunun yollandığı ve üç yüz elli ton çamaşır yıkandığı yönünde savaştan bazı detaylar paylaşıldı. Yine Shoigu, savunma sanayisiyle ilgisi olmayan insanların bile bir ayda üretime katıldığını ve çeşitli şeyler geliştirdiğini görüyoruz açıklamasını yapıyor. Rusya Savunma Bakanı gençler savunma sanayisine büyük önem veriyor. Hiçbir ilgisi olmayan bile proje geliştirmeye çalışıyor açıklaması yapılırken, Mirzoyan Bayramov görüşmesinin Tahran'da gerçekleştiğini söylemiştik. Ermenistan medyasında yeni detay var. Ne konuşuldu derseniz Zangazur konusunun görüşüldüğü, Ermenistan'ın bu koridora kesinlikle karşı olduğu ifade ediliyor. Yine Melanie Joly, Kanada Dışişleri Bakanı'nın Ermenistan'ı ziyaret edeceği duyuruldu. Kanada Büyükelçiliği'nin açılması da planlanıyor. Düşünün, Kanada ile Ermenistan arasındaki ilişkiler çok iyi. Kanada, Türkiye'ye SİHA konusunda yaptırım uygulamıştı. Fakat aynı Kanada'nın Ermenistan'da elçilik bile açmadığını görüyoruz. Bundan sonra Kanada Dışişleri Bakanlığı'ndan resmi açıklama yapıldı. Kanada'nın Ermenistan Büyükelçiliği'nin açılacağı duyuruldu. Yine sabah saatlerinde yayınladığımız haberde ise Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan'ın Fransa'ya giderek Fransa'dan çeşitli silah sistemlerinin alımı konusunda anlaşma imzaladığı haberini servis etmiştik. Yine sürpriz bir ziyaret gerçekleşecek. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Zengezur'u ziyaret edecek. Tabii onlar bilindiği gibi Siyunik ifadesini kullanıyor. Dolayısıyla bu bölgede bakalım neler olacak. Biz de bu ziyareti yakından takip ediyoruz. Nikol Paşinyan cumartesi günü Zengezur'u ziyaret edeceğini duyurdu. Bilindiği gibi zaten yirmi bir Ekim'den bu yana bölgede polis devriyeleri artmıştı. Dolayısıyla bunun Paşinyan'ın ziyaretiyle bağlantılı olacağı duyuruldu. Aynı zamanda dört bölgeyi de ziyaret edecek. Paşinyan Zengezur'da çeşitli açıklamalarda da bulunacak. Ayrıca topluluk başkanlarıyla da görüşme gerçekleştirecek. Paşinyan'ın bu bölgeye ne zaman gideceği ise tam olarak açıklanmazken bu hafta sonuna kadar Paşinyan'ın Zengezur'u ziyaret etmesi ve Zengezur'da bulunan İran ve Fransa üslerindeki elçilerle de görüşmesi bekleniyor. Bu arada İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları on sekizinci gününde de devam ediyor. İsrail ordusu bu sefer Refah kentine saldırı düzenlerken Ebu Rukbe ailesine ait bir bina tamamen yıkıldı. Sivil savunma ekipleri ve bölge sakinleri arama kurtarma çalışması başlatırken saldırı sonrasında enkaz altındaki ölü ve yaralıları çıkarmak için çalışmalar devam ediyor. Washington'a gidiyoruz. Amerika Dışişleri Bakanlığı önünde Filistin'e dayanışma gösterisi düzenleniyor. Amerika Dışişleri Bakanlığı önünde düzenlendiği için polisin de geniş güvenlik önlemi aldığını hatırlatalım. Güvenlik önlemleri altında gerçekleştirilen miting bağlamında İngilizce ve Arapça Filistin'e özgürlük, Gazze'ye özgürlük sloganları atılıyor. Bu arada Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da an itibariyle bir gün ertelenen ziyaretten sonra İsrail'i ziyaret ediyor. Macron İsrail'de çeşitli temaslarda bulunurken İsrail'e destek mesajı iletmek için buraya geldim açıklamasını yapıyor. İsrail ordusu bir gecede Gazze'deki dört yüz hedefi, daha doğrusu dört yüz sivil binayı vurdu açıklaması yapılıyor.
Yine İngiltere'den ilginç bir karar geldi, onu aktaralım. Birleşik Krallık Kraliyet Donanması Pekin adına casusluk yapmaya zorlanabilecekleri korkusu nedeniyle Çinli hizmetkarların savaş gemilerinde bulundurulmaması yönünde yeni bir karar aldı. Çinli çamaşırcılar bin dokuz yüz otuzlardan bu yana Britanya savaş gemilerine çalışıyor. Bunu da hatırlatalım. Bu da günün ilginç gelişmelerinden bir tanesiydi. Son haberlere bakalım. İsrail ordusu tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Gazze şehri ve çevresine agresif şekilde saldırmaya devam ediyoruz. Bölge sakinleri güneye taşınmak zorunda açıklamasını yapıyor. Oysa ki alçaklar güney kuzey fark etmeden zaten her yeri vuruyor. Yine Dünya Bankası Başkanı konuştu. İsrail ile Hamas arasındaki savaş ciddi ekonomik tehditleri beraberine getiriyor açıklamasını yapıyor. İsrail ordusunun Han Yunus'un doğu bölgesini bombaladığı yönünde de çok sayıda haber paylaşılmış. Yine Hizbullah, İsrail güçleriyle Lübnan sınırına düzenlenen bombalı saldırıda üç üyesinin öldürüldüğünü duyurdu. Kudüs Tugayları bu sabah Cenin'de İsrail insansız hava aracını düşürdüğünü açıklarken tam olarak bu noktada bu açıklama yapıldı. Görüldüğü gibi haber bu şekilde. Yine İsrail ordusu şu açıklamayı yapıyor. Hamas'ın Nuseyrat Taburu Komutan Yardımcısı, Şati Taburu Komutan Yardımcısı ve El Furkan Taburu Komutan Yardımcısı bu gece öldürüldü açıklaması yapılıyor. İsrail Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'nın açıklamalarını aktarmıştık. Dolayısıyla tekrar etmeyelim. Yine şunu söyleyelim, Çin tarafından Kuşak ve Yol Forumu'nda duyurulan küresel yapay zeka ilişkin yeni bir resmi belge paylaşılıyor. Resmi belgede şunlar yazıyor. Yapay zeka uygarlığın ilerlemesi üzerinde derin bir etkiye sahip olup dünyaya büyük fırsatlar getiriyor ama aynı zamanda öngörülemeyen riskler ve karmaşık zorlukları beraberine getiriyor açıklaması yapılırken çok uzun bir açıklama. Kısacası Çin devlet medyasında yapay zekanın araştırılması, geliştirilmesi ve uygulanmasında kişisel gizlilik ve veri güvenliğinin sağlanması gerektiğinden de bahsedilmiş durumda.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.